Elektronik tebligat hizmetinin kullanıma kapatılması. bir. İsteğe bağlı olarak elektronik tebligat hizmetinden yararlanan muhataplar yönünden elektronik tebligat hizmetinin kullanıma kapatılmasında, kayıtlı elektronik posta hesabının kullanıma kapatılmasına ilişkin hükümler uygulanır. iki. Kamu kurum ve kuruluşları elektronik tebligat alma hizmetinin kullanıma kapatılması başvurusunu idareye yazılı olarak iletirler. Yapılan başvuruda, elektronik tebligat adresinin hangi birim adına ve hangi yetkili personel tarafından kullanıldığı da belirtilir. üç. Gerçek kişiler için, hizmetin kullanıma kapatılması başvurusu elektronik imza kullanılarak elektronik ortamda da yapılabilir. dört. Kullanıma kapatılan elektronik tebligat adresleri, elektronik tebligat hizmeti alanlar listesinden derhal silinir ve elektronik tebligat adresinin kullanıma kapatıldığı zaman, zaman damgasıyla kayıt altına alınır. beş. Kullanıma kapatılan elektronik tebligat adresine tebligat gönderimi ve alımı engellenir ancak iki ay süreyle muhatabın erişimine açık tutulur. altı. Hizmet sağlayıcı, elektronik imza kullanılarak hizmetin kullanıma kapatılması başvurusu yapıldığı hallerde derhal, fiziki başvurularda beş iş günü içinde muhatabın elektronik tebligat adresine elektronik tebligat mesajı gönderilmesini engeller. yedi. Elektronik tebligat yapılması zorunlu olan muhataplar, elektronik tebligat hizmetinin kullanıma kapatılması için başvuruda bulunamaz. sekiz. Ölüm, cezaevine girme, askerlik hizmeti gibi sebeplerle elektronik tebligat hizmetinden yararlanma imkanı ortadan kalkmış ancak tebligat çıkarmaya yetkili merciler nezdindeki işlemlerinde elektronik tebligat adresini bildirmiş olan muhatabın, elektronik tebligat adreslerinin kullanıma kapatılması veya askıya alınması işlemi ilgili kurumlar ile idarenin sistemi arasında sağlanacak entegrasyon çerçevesinde otomatik olarak yapılabilir. Tüzel kişiliğin sona ermesi ve benzeri sebeplerle elektronik tebligat hizmetinden yararlanma imkanı ortadan kalkmış olan tüzel kişi muhatabın, elektronik tebligat adresinin kullanıma kapatılması konusunda da bu fıkra hükümleri uygulanır. Elektronik tebligat hizmetiyle ilgili idarenin ve diğer hizmet sağlayıcıların görev, yetki ve sorumlulukları. Elektronik tebligat hizmetiyle ilgili görev ve yetkiler. bir. İdare, kanunun elektronik tebligata ilişkin hükümlerine ve bu yönetmeliğe uygun olarak tebligatı çıkaran merciler tarafından iletilen elektronik tebligatları, kayıtlı elektronik posta sistemi vasıtasıyla muhataba ulaştırır. iki. İdare ve diğer hizmet sağlayıcılar, elektronik tebligat hizmetine ilişkin olay kayıtlarını mevzuatta belirlenen süreler içinde saklamakla yükümlüdür.
üç. İdare ve diğer hizmet sağlayıcılar, elektronik tebligat hizmetini yürütmek için kendilerine bildirilen verileri, elektronik tebligat hizmeti haricinde herhangi bir maksatla kullanamaz ve üçüncü kişilerle paylaşamaz. İdare ve diğer hizmet sağlayıcılar, bu verilerin güvenli bir şekilde saklanmasından münhasıran sorumlu olup, mevzuat gereğince saklanmasına ihtiyaç kalmayan verileri imha eder. dört. Elektronik tebligat hizmeti sağlama sözleşmesinin yapılması, verilerin üçüncü kişilere nakline muhatabın rıza göstermesi şartına bağlanamaz. Elektronik ortamda tebliğ edilen evrakın aslı veya içeriğinin üçüncü kişilere verilmesi konusunda anlaşma yapılamaz. beş. İdare ve diğer hizmet sağlayıcılar, elektronik tebligatları muhatabın elektronik tebligat adresine ulaştırmak üzere teslim almak, istendiğinde saklama süresi içinde erişime hazır halde bulundurmakla yükümlüdür. altı. İdare ve diğer hizmet sağlayıcılar, elektronik tebligat mesajını, tebligatı çıkaran merci tarafından iletilmesi tarihinden bir gün sonra başlamak üzere iki ay süresince erişime hazır tutar. Muhatap ile hizmet sağlayıcı arasında aksine bir sözleşme yok ise bu sürenin sonunda elektronik tebligata konu içerik silinir. yedi. Elektronik tebligat hizmetinin yerine getirilmesi esnasında görev alan kişilerin sorumluluğuyla ilgili olarak kanun hükümleri uygulanır. sekiz. İdare ve diğer hizmet sağlayıcılar, engelli kişilerin elektronik tebligat hizmetinden yararlanabilmeleri için mümkün olan çalışmaları yapar. dokuz. Kendisine zorunlu olarak elektronik yolla tebligat yapılması gereken ancak elektronik tebligat adresi edinmeyen muhatapların Mersis'te kayıtlı olan tebligat adreslerine, elektronik tebligat adresi edinmeleri için başvuruda bulunmaları konusunda bildirim yapılması yetkili kurumun sorumluluğundadır. Elektronik tebligat hizmetlerinin ücretlendirilmesi. İdare, bu yönetmelikte sayılan hizmetlerin karşılığında alacağı bedele ilişkin ücret tarifesini kanun hükümleri çerçevesinde belirleyerek resmi internet sayfasında yayımlar. Denetim. bir. İdare ve diğer hizmet sağlayıcılar, elektronik tebligat ve delillendirme hizmetlerinin sunulması sırasında, teknik açıdan hizmetlerin mevzuata, uluslararası standartlara ve bilgi güvenliğine uygunluğu Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından denetlenir. iki. İdare ve diğer hizmet sağlayıcılar, denetim sırasında Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu görevlilerinin denetimle ilgili ve sınırlı olmak üzere talep ettiği her türlü bilgi ve belgeyi vermekle yükümlüdür. Denetim sırasında idare ve diğer hizmet sağlayıcılar, elektronik tebligat bilişim sisteminden sorumlu personelini denetim mahallinde hazır bulundurabilir. Uygulanacak hükümler. Bu yönetmelikte hüküm bulunmayan hallerde niteliğine uygun düştüğü ölçüde resmi gazetede yayımlanan tebligat kanununun uygulanmasına dair yönetmelik hükümleri uygulanır.
Yürürlük. Bu yönetmelik yayımı tarihinde yürürlüğe girer. Yürütme. Bu yönetmelik hükümlerini Adalet Bakanı yürütür. Genel gerekçe. Son yıllarda teknoloji ve bilişim alanında yaşanan önemli gelişmeler ve bu gelişmeler sonucu ortaya çıkan yenilikler hayatın tüm alanına yayılmıştır. Kanunların ve buna bağlı olarak düzenlenmesi gereken ikincil mevzuatın işlevini tam anlamıyla yerine getirebilmesi için günün şartlarına ve ihtiyaçlarına cevap verebilmesi, ekonomik, sosyal ve teknolojik gelişmelerle paralellik taşıması gerekmektedir. Bu bağlamda, ülkemizde de çeşitli düzenlemeler yapılmış ve birçok konuda bilişim teknolojilerinin sunduğu imkanlar ve kolaylıklar uygulamaya konulmaya çalışılmıştır. Zira elektronik iletişim, klasik yöntemlere göre çok daha süratli ve az maliyetli bir iletişim yoludur. Son gelişmelere paralel düzenlemelerden biri de, altı bin doksan dokuz sayılı Tebligat Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanunla yedi bin iki yüz bir sayılı Tebligat Kanunu'nda yapılan değişikliktir. Bu değişiklik çerçevesinde, yedi bin iki yüz bir sayılı kanuna elektronik tebligat kenar başlıklı yedi A maddesi eklenerek elektronik ortamda tebligat yapılabilmesine imkan sağlanmıştır. Böylece tebligatın, mümkün olan en kısa sürede, ucuz, güvenli ve basit şekilde yapılması amaçlanmıştır. Elektronik tebligat ancak, buna uygun hukuki ve teknik altyapının varlığı halinde uygulanabilecektir. Teknik altyapının hazırlanmasındaki güçlükler ve uygulamanın henüz yerleşmemiş olması gibi hususlar dikkate alınarak, kanunda, sermaye şirketleri hariç olmak üzere, elektronik tebligatın zorunlu olmaması esası kabul edilmiştir. altı bin doksan dokuz sayılı kanunla değiştirilen yedi bin iki yüz bir sayılı kanunun, yönetmelik kenar başlıklı altmışıncı ve elektronik tebligat kenar başlıklı yedi A maddesinde hukuki altyapıya ilişkin düzenlemeler öngörülmüştür. Anılan maddelerde, kanunun uygulanmasını göstermek üzere yönetmelik hazırlanacağı, ayrıca elektronik tebligatın usul ve esaslarının belirleneceği bir yönetmeliğin düzenleneceği hükme bağlanmıştır. altmışıncı madde çerçevesinde hazırlanan Tebligat Kanunu'nun uygulanmasına dair yönetmelik, resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmiştir. Elektronik tebligatın ise teknik ve farklı detaylar içermesi nedeniyle ayrı bir yönetmelikte düzenlenmesinin daha uygun olacağı değerlendirilmiştir. Bu itibarla, elektronik tebligatın uygulanmasına ilişkin usul ve esasların belirlenmesi amacıyla bu yönetmelik hazırlanmıştır. Yönetmelikte, tebligat çıkaran mercilerin elektronik tebligat adreslerini sadece Posta ve Telgraf Teşkilatı Genel Müdürlüğü'nden alabilecekleri, yine tebligatın P T T'ye ait sunucular üzerinden, muhatap elektronik tebligat adresini P T T'den almış ise doğrudan, muhatap elektronik tebligat adresini P T T dışındaki hizmet sağlayıcılardan almış ise diğer hizmet sağlayıcıların sunucuları üzerinden muhataba iletileceği, geri dönüşlerinde P T T'nin sunucuları üzerinden tebligatı çıkaran merciğin sistemine iletileceği hüküm altına alınmıştır.
Böylece, yedi bin iki yüz bir sayılı kanunun birinci maddesine göre, tebliğ çıkaran mercilerce yapılacak elektronik tebligat da dahil tüm tebligatın P T T vasıtasıyla yapılacağına ilişkin hükümle paralellik sağlanmıştır. yedi bin iki yüz bir sayılı kanunda, muhatabın elektronik yolla tebligat alabilmesi için tebligata elverişli bir elektronik adres bildirmesi gerektiği düzenlenmiş olmakla birlikte, bu adresin nereden temin edileceğine ve unsurlarına ilişkin düzenleme yapılmamıştır. Ancak, muhataba usulüne uygun tebligat yapılmasının hukuki açıdan önemli sonuçlar doğurduğu bir gerçektir. Bu nedenle, muhataba yapılacak tebligata ilişkin elektronik posta adresinin güvenilir bir sistem tarafından verilmesi gerekmektedir. Zira, normal elektronik posta yoluyla iletişimde, elektronik postayı gönderenin ve alanın kimlikleri ile elektronik postanın gönderilme ve alınma zamanları kesin, tartışmasız bir şekilde tespit edilememektedir. altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu'nun on sekizinci maddesinin üçüncü ve bin beş yüz yirmi beşinci maddenin ikinci fıkrasında da kayıtlı elektronik posta sistemine yer verilmiştir. Anılan kanunun bin beş yüz yirmi beşinci maddesine dayanılarak hazırlanan kayıtlı elektronik posta sistemine ilişkin usul ve esaslar hakkında yönetmelik resmi gazetede yayımlanmıştır. K E P, uzun yıllardır Avrupa Birliği üye ülkeleri ve diğer ülkeler tarafından kullanılmaktadır. Ayrıca, birlikte çalışabilirliğin sağlanabilmesi, teknik formatların belirlenebilmesi, K E P'in işletilme prosedürlerinin, elektronik imzanın ve zaman damgasının uygulanma şeklinin tespiti için Avrupa Telekomünikasyon Standartları Enstitüsü tarafından Kasım iki bin sekizde E T S I T S yüz iki bin altı yüz kırk standardı uluslararası standart olarak yayımlanmıştır. E T S I T S yüz iki bin altı yüz kırk standardında, elektronik iletişimin elektronik posta altyapısı ve protokolleri kullanılarak gerçekleştirildiği özel bir haberleşme altyapısı olarak tanımlanan K E P'le, elektronik ortamda hukuken geçerliliğe sahip ve güvenli olarak bilgi belge gönderme, alma, saklama ve delillendirme imkanları sağlanmaktadır. Bu nedenle yönetmelikte, elektronik ortamda hukuki geçerliliğe sahip ve güvenilir bir iletişim şekli ortaya koyan ve elektronik iletilerin kullanımı için elektronik tebligata elverişli elektronik adres olan K E P kabul edilmiş ve muhatabın, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nca yetkilendirilmiş bir posta hizmet sağlayıcısından elektronik posta adresi alabilmesine imkan tanınmıştır. Muhatapların P T T haricindeki kayıtlı elektronik posta hizmet sağlayıcılarından temin edecekleri adresleri elektronik tebligat hizmetinde kullanabilmeleri ve bu şekilde elektronik tebligatın muhataba ulaştırılması sırasında diğer hizmet sağlayıcıların sunucularının da kullanılabilmesi nedeniyle, kayıtlı elektronik posta sistemine ilişkin usul ve esaslar hakkında yönetmelik hükümleri uyarınca tüm hizmet sağlayıcılar üzerinde ve beş bin sekiz yüz dokuz sayılı Elektronik Haberleşme Kanunu çerçevesinde denetim görevi olan Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'na, elektronik tebligat hizmetlerine ilişkin denetim görevi verilmiştir.